Merhabalar sevgili çiftçi dostlarım. Bugün sizlere Wormy solucan gübresinin yoncada nasıl kullanılacağı alakalı bir bilgi paylaşımı yapmak istiyorum. Şimdi tüm bitkilerde, tüm tohum ile ekilen bitkilerde olduğu gibi yonca bitkisinde de tohum kaplama birinci öncelikli tavsiyemiz. Onun öncesi tabii ekim öncesi araziye püskürtme. Şimdi daha doğrusu öncelikle ondan bahsedeyim. Ekim öncesi araziye püskürtmeden bahsedeyim. Birinci uygulamamız ekim öncesi araziye püskürtme. Yerin hazırlanma aşamasında araziye dekara yarım litre, 1 litre gelecek şekilde yer hazırlandıktan sonra en son tırmık çekmezden önce ya da artık ne çekiyorsanız diskara olabilir, Aysen olabilir. Bunu çekmezden önce araziye dekara yarım litre ile 1 litre arasında püskürtülme yapılmasını tavsiye ediyoruz. Sonrasında tohum kaplama işlemi yapılmalı. Tohum kaplama işlemi de şöyle: 2 litre Wormy 1 litre su ile seyreltildiğinde yaklaşık olarak 100 kilogram. Yani yonca tohumu biraz daha küçük olduğu için orada oranı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kullanacağınız tohum miktarına göre bu dozajı ayarlamak sizin elinizde. Burada önemli olan şey şu: 2 litre Wormy, 1 litre su. Yani oran bu. Bu şekilde tohumlarınızı kaplayıp ne bileyim bir leğende olabilir, bir brandanın üzerinde olabilir, bir beton bir zeminde olabilir. Tohumun üzerine dökmek suretiyle tüm tohumu karıştırıp Wormy'nin tüm tohuma temas etmesini sağlamanızı istiyoruz. Sonrasında bir daha artık işte yaprak uygulamalarına geçiyoruz. İşte çimlenme başladıktan sonra 10-15 santime geldiğinde yoncalarınız yapraktan dekara yarım litre uygulama yapılmasını tavsiye ediyoruz. Dozlar bu şekilde. Yaprak dozlar dekara yarım litre. Şimdi diyelim ki ilk biçimi yaptınız. İlk biçimi yaptıktan sonra ilk suyu vereceksiniz. İlk suyu verirken yağmurlamayla hem dekara yarım litre uygulayıp yoncalarınız 10-15 santim olduktan sonra bir de yapraktan uygulama yaparsanız çok daha etkili olur. Bu tamamen çiftçinin kendi tercihi. Yani sağladığı faydayı gözlemleme, ürüne olan inancı, işte gelişim, harcamak istediği bütçeye göre değişir. Yani burada dediğim gibi tamamen çiftçinin kendi elinde olan bir şey. Bu ürünü ne kadar fazla kullanırsanız o kadar fayda görürsünüz. Ne bileyim arkasından hemen yağmurun yağması gerekmez yaprak uygulamalarında. Bu uygulamaları her biçim sonrası tekrarladığınızda hem bu sene veriminiz inanılmaz derecede artar ve hem yaptığınız bu uygulamalar önümüzdeki seneye de sirayet ederek bitkiniz ciddi anlamda gelişir. Yani bizim bu sene 4. yılımız. 4 yıldan bu yana ürünümüzü kullanıp da memnun olmayan tek bir çiftçimiz dahi yok. Bakırlı ilaçlar hariç ürünümüzü tüm gübrelerle, tüm ilaçlarla, bakırlı ilaçlar, tüm ilaçlarla karıştırabilirsiniz. Kurt ilacı olsun, sinek ilacı, yani tüm insektisitlerle karıştırabilirsiniz. Bunda da bir sakınca yok. Şimdi burada Söylemek istediğim bir şey var. Yani burada hani ürünümüzü kullanan çiftçi arkadaşlarımızdan ricamız şu. Bu paylaşımın altına ürünümüzün memnuniyetini dile getirirlerse biz çok memnun oluruz. Burası Çanakkale Biga Köyü. Biga'nın Koroba Köyü. Buradaki çiftçi arkadaşımız da çalışmalarına devam ediyor. Şu anda yoncalar biçiliyor. Bu bizim ilk yılımız, ilk yıl tanışmış olmamıza rağmen hasarlı olan, hiç yoncası çıkmayan, gelişmeyen yerlerinde bile inanılmaz derecede bir memnuniyeti söz konusu. Biz bunu aynı zamanda da paylaştık. Sosyal medya sayfalarımızda da paylaşacağız. Oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi bizi bir şey olarak düşünmeyin, bir solucan gübre satıcısı olarak düşünmeyin. Biz aynı zamanda bitki besleme konusunda da oldukça hakimiz. Burada beraberinde yapacağınız uygulamalar var bir takım. Onları da sizinle paylaşırız. Telefon numaramı aşağıya bırakacağım. Benimle oradan iletişime geçerseniz doğru uygulamalarla birlikte yani gözlerinize inanamayacağınız, belki de tarihinizin en verimli, en keyifli yılını yaşayacağınız bir durumla karşılaşmanız kuvvetle muhtemel. Biz 4 yıldan bu yana dediğim gibi memnun olmayan, hani birkaç kişiyi saymazsak tek bir müşterimiz yok diyebiliriz, yani öyle söyleyeyim size. Eminim ki sizler de bu ürünü kullandıktan sonra yani bir daha hiçbir şekilde bırakmayacaksınızdır. Burada yaprak uygulamalarında hani şöyle söylüyorum ya, dekara yarım litre veyahut da 1 litre gelecek şekilde söylüyorum ya. Yapmanız gereken şey şu. Diyelim ki 400 litrelik bir holderiniz var. Ve bu holderinizle 10 dönüm yer atıyorsunuz. 400 litrelik holderinizi 10 dönüm yerde kullanıyorsunuz. Eğer dekara yarım litre atacaksanız içerisine 5 litre koymanız gerekiyor. Dekara 1 litre atacaksanız içerisine 10 litre atmanız gerekiyor. Bu da bu kadar basit. Yani bunu da yaparsanız çok memnun olacağınızdan emin olabilirsiniz. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum.